Az önce çalıştığım bankanın müşteri hizmetleri beni aradı. İşte Yaşar Bey merhaba. Buyurun dedim, merhaba. Yaşar Bey, hesabınıza baktığımızda mevduat hesabınızda bir bakiye görüntülemekteyim. Evet dedim. Son günlerde de işte hesap hacklenme olayları çoğaldığı için size bir sigorta paketimiz var. Düşünmek ister misiniz? Nasıl sigorta paketi dedim. Eğer hesabınız hacklenirse ve para kaybınız olursa sigorta şirketi işte kaybın tamamını size karşılayacak. Ben de şunu sordum kendisine. Bununla niye ben uğraşıyorum? Bu güvenliği sizin almanız lazım zaten. Sizin banka bu kadar mı güvensiz o zaman? Yani elini kolunu sallayan biri direkt hesap ekleyebiliyor mu o zaman? Zaten bunu da anlayamıyorum. Ben bankaya girerken şifremi giriyorum. Ondan sonra onay kodunu giriyorum. Öyle giriyorum. Başka biri nasıl bunu yapabiliyor? Yani ben şifremi gerçekten bilen biri girse bile onay kodu benim telefona geliyor. O bir kişi. Üçüncü şahıslar nasıl bunu aşabiliyor? Bir de anlamadığım bir konu şu. Geçen arkadaşımın hesabından kredi çekilmiş mesela. Ya arkadaşıma normalde kredi çıkmıyor. Yani kendi gitse, bankaya girse kredi çıkmıyor. Bu arayan banka, bakın bu bankadan bahsediyorum. Onun da orada hesabı var. Adama kredi çekmişler hesabına. Adam diyor ben gitsem kredi bana vermezler. Kendisi zaten asgari ücretle çalışan bir arkadaş. Bodrosu asgari ücret üzerinden. <laughs> Bunu nasıl aşabiliyor bunlar? Nasıl bir sistem açığı bulmuşlar da banka bunun önüne geçemiyor? Aklım almıyor inanın. Ben de şu kadar şunu söyledim. Efendim ben sigorta istemiyorum. Şayet benim hesaptan herhangi bir para alınırsa da ben sizden bunu bilirim. Kimseye de bilmem. Açığı siz kapatın.